Hepinize rüzgarlı bir günden merhaba. Bugün konumuz kirli ayakkabılar. Nasıl temizlenir, ne yapılır, ne yapılmalı? Ayakkabı yıkayacağız. Ayakkabı nasıl yıkanır? Ayakkabınızı ilk yıkadığınız seferde gayet kendinizi tuhaf hissedeceksiniz. Ben ne yapıyorum diye sorgulayabilirsiniz. Kesinlikle normal bir şey. Çoğu insan ayakkabısını yıkıyor. Ayakkabılar kirlenip şey olunca kimse çöpe atmıyor yani. Ayakkabıyı yıkamak yıpratıyor ama yapacak bir şey yok. Sıra sıra başlayalım. Öncelikle bağcıklarını çözüyoruz. Ve bağcıkları sabunlu bir suda biraz bekletiyoruz. Bağcıkları da sonra ayakkabıyla birlikte yıkayacağız. Ama bağcıkların çözülmüş olması lazım. Ayakkabıyı parçalamak istemiyorsanız çözün. Ufak bir taktik. Bağcığınızın tipini unutmamanız için cep telefonunuzla bir adet fotoğrafını çekiyorsunuz. Hatta iki, bir adet de iki tanesini fotoğrafını da çekeyim. Ne nereden geçiyormuş? Birkaç saat sonra aklınıza gelebilsin. Şimdi beklemeye bırakacağım. Bir on beş dakika yeter. Ayakkabı yıkamının mevzusu basit. Farklı renkteki ayakkabıları birlikte yıkamıyorsun. Makine parçalanmaması için ayakkabıları ya bir eski yastık kılıfına koyuyorsun ya da ayakkabı yıkama poşetleri var, çok güzel. Ucuzlar da. Bende yok tabi de. Yastık kılıfı forever. Deterjanın da dörtte birini koyuyorsun. otuz derecede yıka. Fazla devirli olmadan hassas modda yıkamaya koyduğunuz zaman en son çıkınca güneşte kurutmayınca ayakkabınız ilk günkü gibi oluyor. Tabi ayakkabıyı parçaladıysanız ilk günkü gibi olmasını ümit edemezsiniz ama bu yine biraz sağlam gibi. Şimdi direkt makine faslına geçebiliriz. Hadi bakalım makineye. Bu hepinizi yankılı bildiğiniz banyodan merhaba. <laughs> Yankı olduğu için kusura bakmayın. Zaten birazdan bitecek. Diğer videolarımda sizlerin emrinize amade. İstediğiniz zaman açıp izleyebilirsiniz. Şimdi yastık kılıfını buldum. Ayakkabılarımızı yastık kılıfının içine dolduruyoruz. Hemen aklıma gelmişken söyleyeyim, es geçmiş olabilirim. Yastık kılıfının fermuarlı olması lazım. Eğer yastık kılıfının içinden bu ayakkabılar çıkarsa makinenizi hiç iyi bir şey beklemez. Bu ayakkabının hızı ve devirde böyle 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 vurduğunu düşünürsek vuracaktır ki. Solu sağa ters koyduk ya. Dur sağa sağa sol sol koyayım. Bağcıklar dışarıda kalsın. Yumuşatıcı yok. İçine koyacağımız deterjan. Ben direkt bunun içine koyuyorum. Hatta ayakkabıların içine döküyorum. Ki daha verimli olsun diye. Herhalde köpürür ya. Böyle göz kararı atmak zaten bu işte bir kere de profesyonel olamazsınız. Şimdi dışarıdan da fermuarını çektik mi? Heh. Makinenin ayarlaması kalıyor. Onu da göstereyim. Şimdi makineyi hassas yapmamız lazım. Bu makinenin hassası yok mu ya? Hassas dediğimiz elde yıkamadır. Makinenin fişi takılı değil.
Elde yıkama yirmi derece diyor. Derece ayarı gitti. Devir, deviri sıkma mı? Sıkma galiba, evet. Deviri dört yüz yapacağım. Elde yıkama slash hassas aynı şey. yirmi derece, otuz derece soğuk suda yıkamayın ya. Bir yere varacağını sanmıyorum. dört yüz devir ayakkabıları parçalamamak adına. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ve görüşürüz canım ayakkabılar. Kendinize iyi bakın. Bir daha görüşmek üzere ayakkabılar. Hadi bay bay. Gir. Ayakkabılar sığmadı. Girecek misin artık? Ayakkabılar tamam. Bağcıkları içine direkt attık. Güzel. Heh. Tamamdır ya. Evet gençler, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Unutmayın, ayakkabılarınızı güneşte kurutmayın. İçine gazete kağıdı veya bir bez parçası koyun ki ayakkabılar bütün dursun. Eğik, büyük kuruduğu zaman öyle kaldığına inanıyorum. Bilmiyorum herkes öyle mi düşünüyor diye. Daha iyi bilenleriniz varsa seve seve dinliyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. <laughs> Bu tarz videoları kanala çeşitlilik katsın, daha çok insan beni görebilsin diye üretiyorum. Ve kesinlikle şu anda hoş. <laughs> Hoş yani, tatlı oldu böyle çamaşır makinesinin içine konuşmak falan iyi. <laughs> Hepinize efendim teşekkürler. Başka bir videoda her gün günlükte görüşürüz. Bir an makineyi çalıştıracağım diye korktunuz değil mi?